Herkese selam. Bugün sizlerle beraber kripto para piyasasının genel halinden ve Bitcoin'in hangi seviyelere kadar gerileyebilir, bu gerileme ne kadar sürebilir veya buradan fiyat döner mi ondan bahsetmek istiyorum. O zaman sizlerle beraber bu Bitcoin analizime geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenerek bana çok büyük destek oluyorsunuz. O yüzden videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu tarz güncellemelerimin devamını da görmek istiyorsanız kanalıma abone olup çanları açabilirsiniz. Böylece her video yüklediğimde sizlere de bildirim gelecektir. Sizlerle Bitcoin hakkında en son konuştuğumda yaşanan bu geri çekilimin 65.000 seviyelerine kadar yaşanabileceğinden bahsetmiştim. Evet, dün Bitcoin'de tam olarak 65.000'e bir iğne attı aslında. Burada çok ciddi bir şekilde gerilediğini söyleyebilirim. Daha sonra ise buradan güzel bir momentum buldu. Yani burada destek seviyemizin gerçekten güzel çalıştığını söyleyebilirim. Sizlerle öncesinde bir oyun planı yapmıştım. Bitcoin'in bu tarz bir hareket yapabileceğinden, bu tarz yanlara doğru gidebileceğinden bahsetmiştim. Açıkçası bu planım hala geçerli benim. Ben Bitcoin'de hala yanlara gitme olasılığının yüksek olduğunu düşünüyorum. Şu anda Bitcoin için önümüzde olan iki kritik seviye bulunuyor. Bunlardan bir tanesi şu anda bulunan 68.000 seviyesindeki bu direnç seviyesi. Bitcoin'in kısa bir süre içerisinde burayı aşması demek açıkçası hem Bitcoin için hem de kripto para piyasasının kalanı için gerçekten çok hayırlı olacaktır ve en pozitif senaryo bu. İkinci seviye ise şimdi ise burada çizeceğim 67.000 seviyesi. Bitcoin'in açıkçası buradaki 67.000 seviyesi kesinlikle tutunması gerekiyor. Buradaki bu seviye bizler için gerçekten büyük bir önem arz ediyor ve açıkçası Bitcoin kesinlikle burayı kaybederse tekrardan 65.000 seviyelerine kadar gerileyebileceğini söyleyebilirim sizlere. Benim açıkçası Bitcoin'deki görüşlerim bu şekilde. Buradaki 68.000 direncinin aşılması bizler için gerçekten önemli. Ancak ben şu anda oraya aşabilecek momentumun Bitcoin'de olduğunu düşünmüyorum pek. Sizler bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Bitcoin kısa bir süre içerisinde burayı aşabilir mi? Bunun hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Videoya devam etmeden önce sizlere Bybit borsasından da bahsetmek istiyorum. Aşağıda benim bağlantıma Bybit borsasında kayıt olduğunuzda 30.000 dolara varan depozit bonuslarından da faydalanabiliyorsunuz. Bu depozit bonuslarıyla isterseniz kaldıraçlı işlemlerde değerlendirebilirsiniz. Bybit borsasını ben uzun bir süredir kullanıyorum ve açıkçası benim şu anda favori borsam konumunda. Sizler de bu bonus fırsatını kaçırmamak için aşağıda benim bağlantıma Bybit borsasına kayıt olabilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce de sizlerle biraz Bitcoin dominansı hakkında konuşmak istiyorum. Bitcoin dominansı şu anda neredeyse %59 seviyesine ulaşmış durumda. Bildiğiniz üzere Bitcoin dominansının düşmesi altcoin market için gerçekten çok büyük bir önem taşıyor. Altcoin marketinde altcoin'leri daha iyi değerlendirebilmek, güzel kazançlar elde edebilmemiz için Bitcoin dominansının artık düşmesi gerektiğini söyleyebilirim. Ancak benim beklentim Bitcoin dominansının %60'ları görmeden düşmeyeceği. Bitcoin dominansı %60'ları gördükten sonra 2025'in ortalarına gelmeden birinci veya ikinci çeyreğinde ise düşüş eğilimi gösterecektir. Ve bu sefer altcoin'lerden ciddi kazançlar göreceğiz. Benim düşüncelerim bu şekilde.
Evet, benim bugünkü Bitcoin beklentilerim bu şekildeydi. Umarım haftanın geri kalanında Bitcoin'de güzel pozitif hareketler görürüz ve bu hafta bitmeden açıkçası şuradaki 68.000 direncini geçebiliriz. Bu gerçekten bizler için büyük bir önem taşıyor dediğim gibi. Bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomda hangi altcoin'lerden konuşmalıyım onu yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere, hoşça kalın.